Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack, Suriye'de SDG adını kullanan terör örgütü PKK-YPG'nin elebaşlarından Ferhat Abdi Şahin, Mazlum Abdi ile görüştü. SDG'nin tasfiye edilerek Suriye'ye katılımı konusunda mutabık kalındı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Şam Büyükelçiliği'nin ex sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ın, Ferhat Abdi Şahin, Mazlum Abdi ile bir araya gelerek, Suriye'deki mevcut durumu ve atılması gereken acil adımları ele aldığı bildirildi. Paylaşımda, tüm Suriyeliler için barışçıl, müreffeh, kapsayıcı ve istikrarlı bir gelecek için birleşik bir Suriye'ye entegrasyon yolunda atılacak pratik adımlar da ele alındı. Taraflar, birliğin zamanının geldiği konusunda mutabık kaldı. İfadelerine yer verildi.